Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna yakınlarındaki Breza ilçesinde bulunan linyit madeninde çalışan işçiler yerin dört yüz metre altında iftar yapıyor.
Svake godine.
Breza ilçesindeki linyit kömürü madeninde çalışan işçilerin bir kısmı zor çalışma şartlarına rağmen günlerini oruçlu olarak geçiriyor. Maden ocağında on altı yirmi dört vardiyasında çalışan işçilerse oruçlarını yerin dört yüz metre altında açıyor. İftar vaktiyle birlikte kömürden kararmış yorgun yüzlerinden ter süzülen madenciler yanlarında getirdikleri yiyecekleri gazete üzerine sererek sofra başında toplanıyor, ardından ilk suyu yudumlayarak iftarı açmanın hazzını ve mutluluğunu yaşıyor.
Opet treba da vode.